Türk savunma sanayinin özgün insan hava aracı Anka, ilk uçuşunun 10. yılında ihracat başarısına ulaştı. Sınıfında dünyanın en iyi İHA'lar arasında gösterilen Anka ile ilk uçuşunun 10. yılında ihracat başarısı elde edildi. Uydu kontrolü, yerli motor kullanımıyla Türkiye için ilklere imza atan Anka, Aksungur gibi çok daha gelişmiş bir hava aracının da temelini oluşturdu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ mühendisleri tarafından tasarlanan ve birçok yerli alt yüklenici firmanın da görev aldığı Anka, montajı ve üretimi tamamlanarak 16 Temmuz 2010'da hangardan çıkarıldı ve motoru çalıştırıldı. 30 Aralık 2010'da ilk uçuşunu gerçekleştiren Anka, geçen sürede kendi kategorisinde dünyanın en iyi operatif sistemi olma hedefiyle sürekli geliştirildi. Gelişim sürecindeki en önemli aşamalarından biri uydudan kontrol yeteneği kazandırılması oldu. Orta irtifa uzun vadede kalışlı İHA sistemi Anka, uydu yeteneğine sahip Türkiye'nin İHA'sı olarak kullanıma sunuldu. Uydudan kontrol kabiliyetiyle görüş hattı ötesinde gece ve gündüz şartlarında otonom uçuş ve seyri sefer yapabilen Anka S, sınır güvenliği ve terörle mücadele harekatlarında etkin olarak kullanılıyor. TUSAŞ, Anka'nın ilk uçuşunun 10. yılında Anka S platformunu Tunus'a satarak ilk ihracat başarısını da yakaladı. Şirket, Anka'nın başka ülkelere satışı için girişimlerini sürdürüyor. TUSAŞ bugüne kadar güvenlik güçlerine 25 Anka teslim etti ve 75 bin operasyonel uçuş saatine ulaştı. Anka bulundurduğu yüksek teknoloji faydalı yükleriyle tüm hava keşifleri, hedef tespit, tanımlama ve istihbarat misyonlarında kullanılabiliyor. Yoğun karıştırmanın olduğu zorlu muharebe koşullarında kendisini kanıtlayan Anka, yangın ve deprem gibi doğal afet durumlarında da çalışmalara destek verdi. Anka'nın gelişim sürecindeki bir diğer aşama ise yerli motor entegrasyonu oldu. PD-170 ile yerli motora kavuşan Anka, yeni motoruyla başarılı uçuşlar gerçekleştirdi. TUSAŞ ayrıca Anka platformunu kullanarak 17 ay gibi kısa sürede yüksek faydalı yük taşıma kapasitesine sahip Aksungur'u geliştirdi. Havada 49 saat kalarak uçuş rekoruna imza atan Aksungur, istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevleri için hazır hale getirildi. Türk savunma sanayine yön veren karar alıcılar, insansız askeri sistemler ve robotik harple ilgili yenilikleri askeri modernleşme programının bir parçası olmasından çok sıradaki jeopolitik hamleyi gerçekleştirme fırsatı olarak görmektedir. 62 diğer bir deyişle Türkiye için taktik SİHA'ların ve yerli yapım hassas güdümlü mühimmatların geliştirilmesinde yaşanan askeri devrim küresel güç mücadelesinde yeni bir oyun geliştiricidir.
Türkiye'nin jeopolitik çıkarlarının yanında İHA endüstrisindeki bu yenilikler ülkenin milli savunma sanayinin çıkarlarına ve askeri gücünü yansıtmasına da önemli ölçüde hizmet etmektedir. 1975-1978 yılları arasında süren Amerikan silah ambargosu, Avrupa Birliği ülkelerinin Suriye'nin kuzeyindeki son operasyonları nedeniyle Türkiye'ye yönelik silah ihracatına kısıtlama getirme konusunda anlaşmaya varması ve müttefiklerinin sofistike silah sistemlerini satmakta isteksiz olmaları Türkiye'yi yabancı tedariğe bel bağlamama noktasına itmiştir. Bu nedenle Türkiye etkin bir kullanıcı olarak kendi muharip kabiliyetlerini geliştirmeyi tercih etmiş ve aynı zamanda kendi ürünleriyle rekabetçi bir üretici olarak piyasayı şekillendirmekten fayda elde etmiştir. Türkiye'nin güçlü İHA programının milli savunma sanayi üzerindeki etkisine gelince, öncelikle programın insansız askeri platformlar ve akıllı sistemlerin yükselişini teşvik ettiği ve savunma ihracatına destek olduğu söylenebilir. Yerli insansız kara araçlarının üretim ve geliştirilmesi ilerlemekte olan İHA endüstrisinden teknik uzmanlık, insan kaynağı ve tecrübe aktarımıyla sağlanmıştır. Böyle bir deneyimden faydalanmanın sonucu olarak İHA sistemlerinin yanında insansız zırhlı muharebe aracı Ejder Yalçın, uzaktan kumandalı atış platformu UKAP ve insansız kara aracı TOSUN, Türkiye'nin yakın gelecekte terörizme karşı mücadelesinde daha sık görülebilecektir. İkincisi, bu program Türk Silahlı Kuvvetleri ile savunma sanayi arasında yakın işbirliği yaratmaktadır. Örnek vermek gerekirse, TSK'nın muharebe deneyimine göre ortaya çıkan teknolojik ihtiyaçlar ve özellikler yeni İHA modellerine eklemlenmiştir. Yine de komuta kontrol yapısı açısından bütünleştirilmiş bir yaklaşım gereklidir. Askeri harekatlar sırasında Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı tarafından ağırlıklı olarak Anka S kullanılırken, Bayraktar TB2'nin Kara Kuvvetleri Komutanlığı ile Milli İstihbarat Teşkilatı'nın komutasında kullanılması kurumlar arasında koordinasyon boşluğuna yol açabilir. Bu nedenle eşgüdümlü harekatlar sırasında etkin komuta kontrol ve haberleşme yapısının oluşturulması elzemdir. Türkiye'nin muharebe kabiliyetleri üzerine etkisi düşünüldüğünde, yerli üretim İHA'lar 2016-2019 arasında Türkiye'nin güneydoğusu ve Irak'ın kuzeyinde terör örgütü PKK'ya karşı gerçekleştirilen Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve daha birçok terörle mücadele harekatlarında başarıyla kullanılmıştır. Ancak 2020 başlarında Türkiye'nin İHA gücü en üst seviyeye çıkarak konvansiyonel askeri norm ve uygulamaların dönüşümüne yol açarken, aynı zamanda TSK'nın gelecekteki muharebe ortamına hazırlıklı olmasını mümkün hale getirmiştir. Yerli İHA'lar gelişmiş istihbarat, gözetleme, hedef belirleme ve keşif kabiliyetleri sağlamanın yanı sıra terörle mücadelede belirleyici araç haline gelmiştir. İHA'lar gerçek zamanlı durumsal farkındalık, etkili alan kontrolü ve güçlendirilmiş beka kabiliyeti sağlarken, savaş uçağı ve taarruz helikopterlerinin aksine feda edilebilir bir varlık olarak hibrit savaş alanlarında güç konumunu sağlamıştır.
Dahası yüksek yoğunluklu çatışmalarda gelişmiş manpetlerin kullanımı nedeniyle silahlı İHA'lar birincil vuruş araçlarına dönüşmüştür. Hassas vuruş yeteneklerinin gelişimiyle Türkiye, geleneksel savaş uçakları kullanmaksızın uzak bölgelerde takip ve operasyon yapma konusunda yeni bir yetenek kazanmıştır. Terör örgütü PKK'nın üst düzey kadrosunda bulunan ve KCK üyesi olan İsmail Özden'in Ağustos 2018'de Sincar'da MİT'le TSK'nın ortak sınır ötesi operasyonunda etkisiz hale getirilmesiyle cerrahi bir operasyon örneği yaşanmıştır. MİT tarafından ilk gözetlemenin ardından F-16 jetleri ve Bayraktar TB2'ler Özden'in konvoyunu başarıyla imha ederek yerli İHA'ların nokta atışı hedefleme performansına örnek teşkil etmiştir. Dahası topçu ve hassas mühimmatlarla birlikte kullanılmasıyla letalitesi önemli ölçüde artan insansız sistemlerin gelişen hedef tespit kabiliyetleri hedefin net bir şekilde tanımlanmasını sağlamakta ve sivil kayıpları azaltmaktadır. İlginç bir gelişme olarak İHA'ların çatışma bölgelerinde yeni bir potansiyel rolü keşfedilmiştir. Türkiye İHA'larını terör örgütlerinin kara propaganda ve algı operasyonlarına karşı destek amaçlı kullanmayı da başarmıştır. Son zamanlarda İdlib yerli İHA'ların gücünün sınandığı bir yer haline gelmiş ve eşgüdümlü elektronik ve ağ temelli harp yeteneklerinde bir başarı kaydedilmiştir. Şubat 2020'nin sonlarında Bahar Kalkanı Harekatı sırasında Bayraktar TB2 ve Anka S İHA'ları bir dizi elektronik harp sistemiyle birlikte konuşlandırılarak İdlib'in Balyun beldesinde Türk konvoyuna düzenlenen ve 33 Türk askerinin şehit edildiği bir saldırıya misilleme olarak rejim güçlerine karşı yürütülen eşgüdümlü saldırıda yoğun bir şekilde kullanılmıştır. Operasyonda Anka S ve Bayraktar TB2'ler avcı uçakları olarak iş görürken, aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı için hedef tespit ve tayini görevini de yerine getirmişlerdir. İdlib ve çevresi gibi dar bir operasyon alanında bir SİHA filosu eş zamanlı olarak operatif hale getirilmiştir.